Merhaba Leyuha, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Libelante'nin Immortal Songs ikide bir tane performansını izleyeceğiz. Bu şarkısını veya performansını önceden izlemedik. Aynen. Bakınca göremedim. Dilerseniz geçelim izleyelim. Daha fazla Libelante hakkında video istiyorsanız video beğenerek yorumlarda bunu yazabilirsiniz. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Let's go. Libelante. Belli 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 belli. Wow. Oh. Ne oluyor mu? Bro, nasıl başladık lan? Ah, tüylerim diken diken oldu. Guys, calm down, calm down, please. Nice.
날 받아 주겠니?
Wow, my bias. Hmm. Wow.
텅 빈 세상 살아가는 이유가 만약에 너라면 어떡하겠니?
Ay.
사는 동안 단 한 번의 사랑이 만약에 너라면
Ah. Oh. Arka plan çok iyi değil mi? Look at the background. Ah, this is so realistic.
단 한 번의 사랑이 만약에 너라면 허락하겠니?
Oh. Oh. It's not looking emotional.
얼마나 더 많이 외로워해야 널 끌어안고서 울어볼까?
Wow.
이제는 더 이상 지칠 몸조차 비워둘 마음조차 없는데
Nice.
Wow, <laughs> wow, what a good range, bro.
마음조차 없는데.
Nice. Ah, here you go.
또 다른 이유로 널 못 본다면 나 살아가는 의미도 없지.
Ah, I'm okay, I'm okay.
만약에 널 위해 나 죽을 수 있다면 날 받아주겠니?
Nice.
얼마나 더 많이 외로워해야 널 끌어안고서 울어볼까.
Okay. Ah, God.
이제는 더 이상 지칠 몸조차 비워둘 마음조차 없는데 또 다른 이유로 널 못 본다면 나 살아가는 의미
Hey. Oh. Wow, background again change. Wow, buradaki bağlantı çok hoşuma gitti bu arada. Sol taraf ve sağ tarafın birleşmesi fena iyiydi.
비워둘 마음조차 없는데 또 다른 이유로 널 못 본다면 나 살아가는 의미도 없지.
Yes. Wow.
만약에 널 위해 나 죽을 수 있다면 날 받아주
Oha. Ah, easy bro, easy. Oh my god.
만약에 널 위해 나 죽을 수 있다면 날 받아주겠니?
Oha. Ooh.
나를 받아줘.
Wow. Elektro gitarla bir girdi oraya. O, oradaki bir an beni direkt çok direkt yakaladı. Göstereceğim. Şu kısım. Oo, this part. Oh my god.
텅 빈 세상 살아가는
Ne oluyor bro? Bro, bro, bro. This is too much. Please.
텅 빈 세상 살아가는 만약에 너라면 허락하겠니? 사람을 위해서 사랑해줄 수 있나?
Wow.
또 다른
<laughs> Nefesimi tuttum yanlışlıkla. Oh my god. What a rally, bro. Oh my god. İnanılmaz. This is unbelievable. Wow. Wow. Ne güzel birleştiler lan. Sıra sıra. Wow. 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 Oh my god. It's too long. Oh my. Yeah, so tall. Oh, oh, I like this part too. No, ah, yeah. Wow. Wow. Oh my god. Bro, they are so good. So good. Wow. Wow. Wow, my internet connection. Huh. My god. Wow. That's super good. Yine bayağı bayıldım bu arada. Fenaydı yani. Neyse, videonun sonu diyelim. Daha fazla Libelante hakkında video istiyorsanız video beğenerek yorumlarda bunu yazabilirsiniz. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Kendinize bakın.